Sayın Başkanım hoş geldin. Merhaba. Merhaba canım.
Merhaba.
Teyzem.
Başkan hoş geldiniz.
Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkürler.
Merhaba.
Merhaba, afiyet olsun.
Afiyet olsun. Lütfen rahatsız olmayın. Afiyet olsun. Nasılsınız?
Merhaba.
Ben şimdi yemek yediğim için hani kirletmeyeyim diye şey yapmıyorum elinizi. Afiyet olsun. Afiyet olsun cümleden. Merhaba, nasılsınız? Afiyet olsun.
Merhaba, afiyet olsun. Meyve geldi.
Estağfurullah. Nasılsın ablacığım? İyi misin?
Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin. Ben rahatsız etmeyeyim diye elinizi sıkmıyorum.
Merhaba. Merhaba, afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Sağlam raporu veriyor bana doktorlar. Ben yani rapor istiyorum, sıhhat raporu istiyorum. Bana sağ çıkıyor. Doktora gidiyorum sağlam.
Vallahi hani bir doktorlarla görüşelim de.
Hani benim elim ayağım tutuyor. Benim, ben evde işimi de
Nasıl size çok özür dilerim, nasıl sağlam raporu verebilirler? Benim aklım almıyor.
Ben bilmiyorum, ben evde gelin de görsünler halimi, doktorlar gelsin.
Merhaba. Afiyet olsun. Sağ olun başkanım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Afiyet olsun.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Afiyet olsun. Başkanım nasılsınız? Afiyet olsun.
Başkanım hoş geldiniz.
Ne haber?
Sağ olun.
Efendim e, muhtemelen siz de yeni duyuyorsunuz. Özer Bey'in e, talimatı ve Ali Kemal Bey'in de öngörüsüyle bir e, engelli tiyatrosu oluşturma çabası var.
Evet, biliyorum.
Herhalde onaylarsınız siz de.
Bandoda biliyorsunuz şey yapıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Orada yer veriyoruz. Merhaba, nasılsın? Teşekkür ederim. İyi misin? Sağ ol, çok şükür Allah. Merhabalar. Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Merhaba. Nasılsınız? İyi misiniz? Çok şükür Allah. Ne yapacağız? Böyle mi geçelim?
Başkanım buyurun, şöyle alalım sizi.
Merhaba, nasılsın? İyi. Ne zaman bandoya ne zaman geliyorsun gene?
Gel gelmiyorum.
Niye? Merhaba, nasılsınız? Merhabalar.
Çekeceğim. Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii, ne demek? Zaten engelli engelsiz bir arada oynatmak istiyorum.
Başkanım merhabalar.
Çünkü onların enerjisi onlara enerji verecek. Etki tepki.
Çok memleketler gezdim.